Oğlum sorsana ya.
Gerizekalı gerizekalı diyor ya. Vallahi eklemiştim o kadar ki.
Ama İki kapı.
Ya dur. İki olmaz.
Yakaş kapı.
Sekiz olmaz.
Dört dört.
Ya dur.
Dört. Dört beş. Ya sorsana oğlum.
Oğlum sorsana ya.
Sor sor.
Kaç oldu sorsana.
Lan Amına koyayım. Bir sormayı öğrenemedi ya.
Tarlaya eklemiştim dört vakti.
Dört kapı beş.
Yaptın.
Altı. Altı kapı. Dört dört. İki kapı koy.
İki olmaz.
Yakış olur.
Yedi.
Ya boğdum seni.
Lan oğlum ben oynuyorum lan. Bana da bir şey verin ya, ben de oynayacağım.
Bulamadım ya.
on iki.
He.
Tamam on ikisi bak Muhammed.
Oğlum on iki alışmadım ki söyleyemem lan.
Tarlaya ek. Başla.
on ikiden var lan tamam.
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 Ha, başla.
Tarlaya ektim, biçtim, bizim tarlada sekiz kabak. Cevap ver. Yavaş olur. on iki.
on iki kabak olmaz.
Yavaş ver.
iki.
İki olmaz.
Yavaş.
Altı.
Aldım olmaz.
Yaptın.
On olur. On olur. Yavaş olur.
Dört. Dört kabak olmaz. Gel sen.
Ektim, biçtim, bizim tarlada dört kabak olur. Dört kabak olmaz. Yavaş olur. Altı. Altı olmaz. Yavaş olur. Dört kabak olur. Dört kabak olmaz. Yavaş olur. On iki.
on iki kabak olmaz.
Yavaş kabak olur.
iki kabak.
İki kabak.
Niye?
Vur şuna ya, vur şuna ya. Niye ya? Niye amına koy?
Ektim, biçtim, bizim tarlada sekiz kabak olur. Dört kabak olmaz. Yavaş olur. Dört. Dört olmaz. Ya, niye?
<laughs>
Vallahi niye?
Bir dakika, orada ne diyor? Ben onu çözemedim.
Niye ben de bilmiyorum.
Niye bilmiyorum ki sorma.
Niye?
Yasin, ondan sonra ne diyor lan? Dört kabak olmaz yok mesela, ondan sonra.
Ya kaç kabak olur
Ya kaç kabak Ya kaç kabak olur? Başla kanka.
Ektim, biçtim, bizim tarlada iki kabak olur.
İki kabak.
Yakış olur.
Altı.
Altı olmaz.
Dört.
Dokuz kabak olur. Dört kabak olmaz. Yakış olur. İki.
İki kabak olmaz. On iki.
Ya kaç olur.
On iki kabak olmaz.
Ya kaç olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç olur?
On.
Ben bunların kapışmasına daldım ya. Ne güzel kapışmasına.
Dur alayım, dur alayım. Ektim, biçtim, bizim tarlada on iki kabak olur.
On iki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya Ya kaç kabak olur Mücahit?
Ya kaç kabak olur?
Başla.
Yavaş ya.
Neyse hadi.
Başla başla.
Ektim, biçtim, bizim tarlada dört kabak olur. Dört kabak olmaz. Yakış olur. İki.
İki kabak olmaz.
Yakış olur.
Altı.
Altı olmaz.
Ya kaç olur?
Dört kabak olur. Dört kabak olmaz. Yakış olur. İki.
İki kabak olmaz.
<laughs> Sen seçtin oğlum.
Ya soracağım.
Ona vuracağım oğlum.
<laughs>
Yavşak Mücahit. Oyun sana vereceğim şu kemeri, tamam mı? Oyun sonunda.
Tamam.